Ey hapis arkadaşlarım ve din kardeşlerim. Hapis arkadaşlarım diye niye diyor? Çünkü yıllarca hapislerde tutulmuş Bediüzzaman Hazretleri bu eserleri yazdı diye din düşmanları tarafından. Onun için hapishanede böyle hitap ediyor. Ey hapis arkadaşlarım ve din kardeşlerim, size dünya azabından ve ahiret azabından kurtaracak bir hakikati beyan etmek kalbime ihtar edildi. O da şudur. Mesela birisi birinin kardeşini veya bir akrabasını öldürmüş. Bir dakika intikam lezzetiyle bir katl, bir cinayet, milyonlar dakika hem kalbi sıkıntı hem hapis azabını çektirir. Ve maktulün akrabası dahi intikam endişesiyle kan davası ve karşısında düşmanını düşünmesiyle beni ne zaman öldürecekler, acaba ben ne zaman vurulacağım düşüncesiyle hayatının lezzetini ve ömrünün zevkini kaçırır. Doğru mu? Bir dakika olay bak. Bir tartışıyorsunuz. Trafikte herhangi bir yerde çekiyorsun silah, vuruyorsun. Ne oldu? Senin hayatın bitti. Bir hayatı bitirdin. Sonra benden intikam alır endişesi. Hayatın tamamen alt üst oluyor. Birkaç dakika içerisinde. Peki tamam, bu kötü bir şey ama böyle bir şey başa gelirse ne yapılması lazım? Hem korku hem hiddet azabını çekiyor. Bunun tek bir çaresi var. O da Kur'an'ın emrettiği ve hak ve hakikat ve maslahat ve insaniyet ve İslamiyet iktiza ve teşvik ettikleri olan barışmak ve musalaha etmektir. Çok samimi sorun kendinize. Ben bir düşündüm bir an, acaba o Müslüman amcanın yerinde ben olsaydım evladımı öldürmüş olan insanı affedebilir miydim diye. Nefsim mümkün değil dedi yani. Mümkün değil. Nasıl olur böyle bir şey? Kim affeder? İçimdeki feryat bu. Ama adamı izlerken ise içimin yağları eridi. Yani o kadar büyük bir lezzet aldım ki, o kadar büyük keyif hissettim ki, o kadar memnun oldum ki o adamın o affedişinden, o yüksek ahlakından o kadar büyük lezzet duydum ki. Demek ki fıtrata doğru gelen, olması gereken şey budur diye. İşte Üstad diyor ki Kur'an'ın emrettiği hak ve hakikat, maslahat ve insaniyet ve İslamiyet iktiza ve teşvik ettikleri olan barışmak ve musalaha etmek. Kimle? Katille. Dikkat edin. Evet, hakikat ve maslahat sulhtur, barıştır. Çünkü ecel birdir, değişmez.
Çok müthiş bir tespit. Çünkü ecel birdir, değişmez. Yani Allah o kişiye ondan daha fazla bir ömür vermemiş. O kadar. O maktul herhalde ecel geldiğinden daha ziyade kalmayacaktı. O katil ise o kazayı ilahiye vasıta olmuş. Eğer barışmak olmazsa iki tarafta daima korku ve intikam azabını çekerler. Onun içindir ki 3 günden fazla bir mümin diğer bir mümine küsmemek İslamiyet emrediyor. Eğer o katl, o cinayet bir düşmanlıktan ve bir kinli garazdan gelmemişse ve bir münafık o fitneye vesile olmuş ise çabuk barışmak elzemdir. Yoksa o cüz'i musibet büyük olur, devam eder. Eğer barışsalar, dikkat edin buraya, eğer barışsalar, öldüren tövbe etse ve maktule öldürmüş olduğu kişiye her vakit dua etse, o halde iki taraf da çok kazanırlar, kardeş gibi olurlar. Bakın Allah'ın emrine. Bir gitmiş kardeşe bedel birkaç dindar kardeşleri kazanır. Kaza ve kader-i ilahiye teslim olup düşmanını affeder ve bilhassa madem Risale-i Nur dersini dinlemişler, elbette aralarında bulunan bütün küsmekleri bırakmaya hem maslahat hem iştirahat-ı şahsiye, istirahat-ı şahsiye ve umumiye hem nur dersindeki uhuvvet kardeşlik bunu iktiza ediyor. Nasıl Denizli hapsinde birbirine düşman bütün mahpuslar, mahkumlar Nurlar dersiyle, bu Kur'an tefsirlerini okumalarıyla birbirlerine kardeş oldular ve bizim beraatimize bir sebep olup hatta dinsizlere, serserilere de o mahpuslar hakkında maşallah, barekallah dedirttiler. Üstad bu dersi anlatınca hapishanede mahkumlar, birbirleriyle husumetler olan insanlar barışmış, kucaklaşmışlar. Bütün husumetleri, bütün düşmanlıkları bırakmışlar. Hapishanede inanılmaz bir şey olmuş. Yani o böyle ağır abi tayfası birdenbire karıncayı incitemeyecek bir şefkate bürünmüşler. Neden? Allah'ın emri barışmaktır, küsmek değil. Öldürsen dahi tövbe etmektir, dua etmektir, kardeş olmaktır hükmüne boyun eğdikleri için bir anda o hissiyatları tamamen değişmiş.
Maşallah, barekallah dedirttiler. Görevliler, hapishaneye gelen görevliler inanamıyoruz diyorlarmış. İnanamıyoruz. Yani üstadın girmiş olduğu hapishanedeki bu değişime inanamıyoruz. Nasıl olur böyle kardeşlik? Çünkü bunların birbirlerini şişlemesi lazım, öldürmesi lazım. Ama bunlar birbirlerine sarılıyorlar, konuşuyorlar, muhabbet ediyorlar. Beraber namaz kılmaya başladılar. Nasıl olur bu değişim? Bunlar kan davalılar. Ben burada gördüm ki bir tek adamın yüzünden 100 adam sıkıntı çekip beraber teneffüse çıkmıyorlar. Volta atma yeri var ya. Bir adam yüzünden bakın. Onlara zulüm olur. Mert ve vicdanlı bir mümin küçük ve cüz'i bir hata veya menfaatle yüzer zarar ehli imana vermez. Eğer hata etse verse çabuk tövbe etmek lazımdır. Şimdi arkadaşlar bu dersi okuyunca, bu videoyu izleyince anladım ki İslamiyet insanın ne kadar da fıtratına uygun bir din. Ne kadar toplum hayatını düzene sokan, ahenkli bir hale getiren muhteşem bir din. Neden? Soruyorum, hangi felsefi düşünce oğlunu öldüreni affet der? Hiçbirisi. Ama Allah diyor ki bize affet. Katile ne diyor? Sen de tövbe et. Sonra öldürmüş olduğun şahsa dua et. İkiniz de kazanırsınız. Bir kardeşe bedel, değil mi? Çok kardeş elde edersiniz. Hazreti Vahşi'yi hatırlarsınız. Ne kadar enteresan. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, değil mi? Bizim de böyle iftihar etmiş olduğumuz şehitlerin şehidi, en büyük kahramanlarımızdan biri olan Hazreti Hamza'yı biliyorsunuz şehit ediyor. Ama affediyor değil mi Peygamberimiz? Bakın o affetme ahlakı tam bir peygamberi ahlak. Müthiş bir şey yani. Affetmeseydi Hazreti Vahşi olamazdı o zamanki cahiliyedeki katil Vahşi. Ama bak şu anda bizim için nedir? Bir sahabedir. Hem de Hazreti Hamza'yı şehit etmiş bir sahabe. Ama bakın sahabelik makamında hiçbir oynama yok. Neden? Çünkü pişman olmuş. Çünkü tövbe etmiş. Değil mi? Peygamberimiz onu affetmiş. Cenab-ı Hak onu affetmiş ve her gün Hazreti Hamza'ya dua ederek İslamiyet'in ne kadar muhteşem bir din olduğunu, ne kadar herkese kapıların açık olduğunu göstermiştir. Hatırlarsınız Hazreti Vahşi'nin İslamiyet'e döndüğü ayeti. Ey nefislerine zulmeden kullarım!
Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Neden kesmeyelim? İnsan soruyor değil mi Rabbine? Neden kesmeyelim? Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Allah bütün günahları bağışlarsa, öyleyse biz de bağışlarız. Elhamdülillah.